Tarihiyle, yemekleriyle, kültürüyle tanınan Adana'yı kış aylarında da ziyaret etmek istiyorsanız sizin için rotanıza ekleyebileceğiniz birkaç yer seçtim.
İlk olarak eski Adana'ya, yani Saat Kulesi ve çevresine gidiyoruz. Burada sıra sıra dükkanlar ve her adım attığınız yerde tarihi bir yapı var. Bu yapılardan birisi de RamazanoğullarıKonağı. Konağın kendisi Adana'nın en eski evi unvanına sahip. Burada yaklaşık altı yüz elli senelik bir evden bahsediyoruz. bin dört yüz doksan beş yılında yapılmış ve içinde bölgeyi ziyaret eden Kanuni Sultan Süleyman bile kalmış. Bugünlerde ise ziyaretçilerini ağırlıyor. Konaktan çıkınca hemen yanında da medresesi yer alıyor. Burası küçük, sade ama tarihte kokan bir yer. Medrese avlusunda oturup güzel bahçesinin yanında ufak bir çay molası verebilirsiniz. Sırada ise daha büyük bir yapı olan Ulu Cami var. Burası Adana'nın en eski ve en önemli camilerinden biri. Fakat aynı zamanda da bir kültür hazinesi. Çünkü yapıda Selçuklu, Memlük ve Osmanlılar dönemlerine ait bir sürü mimari özellik yer alıyor. Bir sonraki durağımız ise merkezden biraz uzakta ama yürüme mesafesinde olan Yağ Camii. Burası bir Haçlı Kilisesi iken bin beş yüz bir yılında camiye çevriliyor ve aynı yapı içerisinde hem kilisenin hem de caminin binasını görebiliyorsunuz. Ufak bir bilgi, buranın kapısından geçerken bir hayvanın yüzünü görüyormuşsunuz. Tam olarak şu noktada. Ne olduğunu ben söylemeyeyim, yorumlamak size kalsın. Tabii Adana'yı sadece yapılarıyla anlatmak yakışır kalmaz tabii. O yüzden bir sonraki durağımız tüm şehri turuncuya boyayan o portakal ağaçları ve bahçeleri. Bu portakallar dallarında bekleye dursun, biz rotamıza devam ediyoruz. Yolumuzsa bizleri Yenilmez Şehir ismiyle de bilinen Anavarza Antik Kenti'ne götürüyor. Kent milattan önce on yedi yılında Roma hakimiyetine girdikten sonra altın çağını yaşamış, çağında ise Anadolu'nun en önemli metropollerinden biri haline gelmiş.
Anavarza aslında Adana bölgesinde çok bilinmeyen yerlerden biri. Kilikya uygarlığının Tarsus kenti nasıl dağlık başkenti ise Anavarza da ova başkenti olarak geçiyor. Hatta Efes'ten bile daha büyük. Yaklaşık iki bin üç yüz dönümlük bir araziye sahip ve çoğu yapım hala aslında toprak altında.
Gez gez bitmiyor ya.
Anavarza ile birlikte bizim de yolculuğumuz burada sonlanıyor. Fakat gezdiğimiz yerlerin tarihini daha da öğrenmek, kış aylarında da tadını çıkartmak istiyorsanız buraların kapısı keşfetmek isteyenlere her zaman açık. Hoşça kalın.